Eller şurada. Harikasınız. Ah yine yeşerdi fındık dalları. Ah yine yeşerdi fındık dalları. Acap ne olacak yarın halleri? Acap ne olacak yarın halleri? Kız allan pullan gel, gel gel yanıma. Kız allan pullan gel, gel gel yanıma. Beyaz kollarını dola boynuma. Beyaz kollarını. Elleri istiyorum. Salon, Türkiye. Alkışlar gelsin. Saygıdeğer izleyiciler, sevgili seyircilerimiz. Giresun'umuzun çok güzel ilçesi Çanakçı'mızın Ege Köyü Kalkındırma ve Yardımlaşma Derneği'nin düzenlemiş olduğu bu programa ekranları başında sizler ve salonda bulunan siz sevgili dostlar, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar, hayırlı akşamlar diliyorum efendim. Bir Giresun sevdasıdır içimdeki buram buram. Selam sana Giresun'um, Giresunlum size selam diyorum. Alkışlarla beraber.
Zeytinburnu Belediye Başkan Yardımcısı Gökhan Kasap geldi.
Sevgili hemşerilerim, bizim oralarda insanlar sevdiklerine seni seviyorum demekte çok zorluk çeker. Zaten seni seviyorum dediği zaman da karşısındaki onu da anlamakta zorluk çeker. Ama bizim oralarda seni sevmiyorum demek de çok zordur. Hele hele seni hiç sevmiyorum demek daha da kötüdür. Onun için şair çok güzel söylemiş. Bizim oraların baharları başkadır.
Şahin olup gökyüzünde uçasın gelir, balık olup deresinde yüzesin gelir. Bizim oraların baharları başkadır. Çisi çisi yağmurunda çimesin gelir, yeri geldi mi çamuruna belenesin gelir. Bizim oraların baharları başkadır. Sesin var mı yok mu bilmez, zorla türkü söyletir. Biz de bu akşam Egeköy Derneği'nin çok değerli insanlarıyla, hanımefendileriyle, beyefendileriyle, çocuklarıyla, çok değerli konuklarımızla birlikte hem türkü söyleyeceğiz, hem memleketimizi tanıtacağız, hem de gerçekten birlikte mutluluğu yakalayacağız diyorum. Programa bir dik horonla beraber başlıyoruz. Hazır, halkın içinden doğaçlama horon Mehmet gir. Eller! Dik! Hareket! Dik dik! Eller yukarıda! Şimdi 2, 3, Kaçın!
Eller yukarıda. Eller yukarıda. Son. Dik, dik, dik. Hazır. Bir, iki, üç. Alkışlar arkadaşlarımıza. Çünkü bu folklor ekibi değil, doğal olarak Ege Köyü insanlarının o yörenin oyununu oynaması. Peki sevgili izleyiciler, Egeköy neresi? İşte oradan başlayalım şimdi. Egeköy'ü Giresun'umuzun en güzel ilçelerinden birisi olan Çanakçı'nın çok güzel köylerinden birisi. Hani bütün Karadeniz sanatçılarının, türkücülerin söylemiş olduğu Sis Dağı var ya, işte o Sis Dağı'nın hemen altında. Hani o Sis Dağı, Sis Dağı eritemedin karı, bu yılda böyle geçsin yüreğimin efkarı var ya, Sis Dağı beri bakar, suyu bulanık akar, iki gözümün biri daima güzele bakar var ya, işte o Sis Dağı'nın altında, suyunu oradan alıyor Ege. Ege köyünün insanların Ege'den geldiği söyleniyor. Ama 1954 yıllarından sonra İstanbul'da, özellikle Zeytinburnu'nda ve onun yanında Beykoz'da, Ümraniye'de, İstanbul'un her yerine göç etmiş olan sevgili Egeli hemşerilerimiz kendileri bir dernek çatısı altında birleşerek birlik dayanışmasını devam ettiriyorlar. Sevgili dostlar, şunu da söylemek istiyorum. Sevgili başkanım Gökhan Kasap da bu arada Zeytinburnu Belediye Başkan Yardımcımız da aramızda. Bir alkış alıyoruz kendisine. Sevgili izleyiciler, sevgili seyirciler, şunu da söylemek istiyorum. Bu zamana kadar Ege Köyü'nde kriminal hiçbir olay olmamış. Bir jandarma, bir polis, bir hakim, bir savcı gelip Ege Köyü'nde hiç kimseyi tutuklamamış, hiçbir kavga olmamış. Niye olmadığını sorarsanız, Ege Köyü'nde gerçekten usluların sözü dinlenir. İnsanlar kendi arasında bir münakaşa ettiği zaman hemen bir araya gelir, olay çözülür. Onun için ben buradan bütün Türkiye'ye ÇayTv aracılığıyla duyurmak istiyorum. Böyle bir köy aslında bütün televizyonlar tarafından ve bütün üniversiteler tarafından gidip yerinde incelenmeli. Acaba buranın insanı nasıl insandır? Bu insanların güzellikleri nereden geliyor diye bu insanlar aslında değerlendirilmeli diyorum. Ege'ye de bir alkış alıyorum burada.
Bizi şu an Essen'de, Almanya'nın Essen kentinde, Berlin'de, hemen Çanakçı'da, Egeköy'ünde, Çanakçı'da, Görele'de, Giresun'da, Türkiye'de izleyen bütün dostlara da bir alkış gönderelim. Ve çok değerli sanatçımız, alkışlarımız da geliyor, hiç beklemiyoruz. Sevgili Hakan Kömtek geliyor karşınıza efendim, alkışlarınızla.
Ben seni bir kerecik üzdüm mü, kırdım mı, ne ettim bunca sevgime karşı da bunları mı hak ettim, bunları mı? Bunca sevgime karşı da bunları mı hak ettim, bunları mı? Yalvarıyordun bana, ağlatma, sızlatma, yalvartma. Ben de söylerdim sana da yanlış yollara sapma, yanlış yollara. Ben de söylerdim sana da yanlış yollara sapma, yanlış yollara. E kız senin halların perişan, çok kötü, çekilmez, boşuna ümit etme de giden gün geri gelmez, giden gün geri. Boşuna ümit etme de giden gün geri gelmez, giden gün geri.
Hani çok seviyordun, ne oldu? Neredesin? Sen busun, hiçbir şey demiyorum da Allah'ından bulursun, Allah'ından. Hiçbir şey demiyorum da Allah'ından bulursun, Allah'ından. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun, var olun. Öncelikle Ege Köyü'ne kocaman bir alkış istiyorum. Bu kadar kalabalığı burada topladığı için. Harika bir organizasyon. Mükemmelsiniz. Bir de söylemek istediğim, bizi izleyen asker kardeşlerimiz varmış Kars'ta. Onlara buradan sevgilerimi, selamlarımı yolluyorum. Bir de Giresun'da hastanede yatan değerli kemençe üstadım Ramazan Gökdemir abime acil şifalar diliyorum. Burada bizimle olacaktı, olamadı. Kendisine acil şifalar diliyorum. Şimdi oynayacağımız horonlar bütün Giresun'a ve Ramazan abime gelsin. Gel Mehmet'im. 7-8. Hadi bakalım horoncu, Egeköy'ün horonunu bir görelim. Hadi bakalım oyun. Haydi bakayım. Oh, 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 horona. Haydi horoncular, haydi bakayım. Hop, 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 hop. Helal olsun gençler. Nereden çıktın karşıma, düştüm senin peşine. Dönüp de bakmıyorsun, yanarım ateşine. Bir dönüp geri baksan ben ölürüm peşine. Atma kız beni, atma cehennem ateş. Yar al beni, al beni, al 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 al, al koynuna sar beni, sar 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 sar. Deli gibi sev beni, sev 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 sev. Al koynuna güzelimi, alev alev yak beni. Yar al beni, al beni, al koynuna sar beni. Deli gibi sev beni, al koynuna güzelimi, alev alev yak beni. Haydi bakayım. Varol. Daha dönüş yok yoldan, düştüm senin peşine. Kendi kendimi attım cehennem ateşine. Gel sar beni sevdiğim, ateşinle yanayım. İnadı bırak da gel tek sevdiğin olay. Yar al beni, al beni, al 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 al, al koynuna sar beni, sar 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 sar. Deli gibi sev beni, sev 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 sev. Al koynuna güzelimi, alev alev yak beni.
Haydi. Aklım fikrim hep sende, vereyim olanını, sana harcayacağım aklımın kalanını. Sana bu sözlerimi atma yabana atma, sensizlikten ölürsem ateşime su at. Yar al beni, al beni, al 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 al, al koynuna sar beni, sar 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 sar. Deli gibi sev beni, sev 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 sev. Al koynuna güzelimi, alev alev yak beni. Haydi bakayım, haydi. Varol yaşa, haydi bakayım, haydi. Horonu bölme. Hadi Egeköy horona, haydi. Varol yaşa. Gönül seni tanıdı, hayat sen oldu bana. Dünyalar benim olur, gülüşü servet bana. Ey kız senin peşine, bu aşık yana yana. Ömrümün kalanını adadım yola. Sevgi koydum adını, yoldaş ettim ömrüme. Sevmelere doyamam, bahar geldi gönlüme. Sensiz alamazmışım bu dünyanın tadını. Silemez yüreğimden hiç kimseler adını. Haydi eller, elleri göreyim. Eller, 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 eller. Çıppa, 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 varol. Bundan sonra gönlüme senden başkası yalan. Dünyalar benim olsun. Dedim durdu dünya oldu oldum kurban. O tatlı sözlerine değişmem gülüşünü. Dünyanın servet.
Sevgi koydum adını, yoldaş ettim ömrüme. Sevmelere doyamam, bahar geldi gönlüme. Sensiz alamazmışım bu dünyanın tadını, silemez yüreğimden hiç kimseler adını. Haydi bakayım. Oho! Ay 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 ay, kuşağını doladı mı? Püskülmesin ağladı mı? Gitme dedim yarime, gitti durduramadı mı? Yakın eyleyemedik kaybana uzakları, gene andım yarimi, çınlasın kulakları. Dırmığım var elimde, gazel ederim gazel. Kız ettiğin sevdanın benden neresi güzel, benden neresi güzel. Kız ettiğin sevdanın benden neresi güzel, benden neresi güzel. Haydi bakayım hep beraber. Ay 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 ay, uyandım uyumadım. Yarın evlenmiş duydum. Evlenirsen evlensin, ben yenisini buldum. Gelin ettiler seni, hem duvaklı hem telli. Ağlayan gözlerinden unutmadığın belli. Dırmığım var elimde, gazel ederim gazel. Kız ettiğin sevdanın benden neresi güzel, benden neresi güzel. Kız ettiğin sevdanın benden neresi güzel, benden neresi güzel. Haydi bakayım hızlanıyoruz. Haydi bakayım. Hop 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 yaşa. Dik oyna dik dik. Varol yaşa. Yola gittim yürüme bakın da kanterim. Yola gittim yürüme bakın da kanterim.
Alamazsam kız seni sayarım kaderim. Alamazsam yar seni sayarım kaderim. Öğüp değirmeni öğüp tanelerini eyle. Bizim için Allah'ım geceleri günler. Bizim için Allah'ım geceleri günler. Var ol yaşa, var ol Mehmet Duman. Sıh sıh sıh. Kolları yarım et, yarım, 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 yarım. Bak, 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 bak. Dikkat et, dikkat, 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 dikkat. Bak, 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 geliyor. Aba! Ha, ha, bir daha. Ah görelle görelle bilemedim huyunu, bilemedim huyunu. Ah görelle görelle bilemedim huyunu. Varıp da içeceğim kadırganın suyunu. Kadırga yok diyorlar, nereye gidiyorlar? Benim ufak gülümü ellere veriyorlar da ellere veriyor. Benim ufak gülümü ellere veriyorlar da ellere veriyor. Kolları yarım et, yarım, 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 yarım. Var ol Memo. İşte bu, helal, helal, dikkat et, dikkat et, dikkat et. Dikkat et, dikkat et, dikkat, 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 bak, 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 hani, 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 geliyor, aba! Var ol! Yaşa! Haydi gidelim haydi, haydi gelmiyor musun? İncelendi belleri, yemek yemiyor musun? Karabal kadırgaya yük taşıyor katırlar. Karabal kadırgaya yük taşıyor katırlar. Sevdası olan adam sevdasını sayık. Sevdası olan adam sevdasını sayıklar. Gideceğim yaylaya Vakfıkebir Tonya. Gideceğim yaylaya Vakfıkebir Tonya. Sevdamın muradını alamıyorum dünyadan. Sevdamın muradını alamıyorum dünyadan. Hep Beraber, hep beraber. Hey, ses gelsin, ses. Yük, yük, yük. Kolları yarım et, son defa, son defa. Kolları yarım, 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 yarım bırakma. Helal olsun teyzeme. Dikkat et, dikkat et, dikkat, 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 dikkat. Bak, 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 geliyor. Hoppa, hop. Şşt. Ayaklarınıza sağlık. Horona doyum olmaz. Sanatçı abilerimiz var. Onların da sahnesinden çalmayalım. Bu gece buradayız, eğleniyoruz. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.
Yavrum tebrik ediyorum. Bayağı geliştirmişim bu arada. Yani <laughs> ben ilk izlediğimle bugün arasında Hakan'ı alkışlıyoruz, Hakan kardeşimizi. Hemen yolcu ediyoruz. Hiç zaman kaybetmiyoruz. Sahneyi boşaltıyoruz arkadaşlar. Bu arada Hatay İskenderun'da askerliğini yapmakta olan Fatih Dikgöz'e selam iletiyoruz. Kadir Dikgöz gönderiyor. Selamı da gönderdik. Şimdi yönetim kurulunda bulunan arkadaşları, bu programı hazırlayan arkadaşları, her ismini anons ettiğim arkadaşımı alkışlayarak hemen buraya doğru alıyoruz. Alkışlarınızla geliyor yönetim kurulu üyesi Mehmet Çıtlak. Arkadaşlar size bir 15 dakika rölans. Dinleniyorsunuz. Evet, yönetim kurulu üyesi Ali Hortum. Aşağı iniyoruz abi şöyle. Evet. Şöyle. Evet. Alkışlar yok mu? Yönetim kurulu üyesi Ali Dilsiz. Yönetim kurulu üyesi Halil Kır. Alkışlara bakacağım şimdi ben. Yönetim kurulu üyesi Hüseyin Arslan. Yönetim kurulu üyesi Ahmet Aydoğan. Yönetim kurulu üyesi Mustafa Ege. Engin Dalman Başkan. Yönetim kurulu üyesi Ali Bilgi. Yönetim kurulu üyesi Halit Emen. Şu alkışı tam alamadım. Rahatsız oluyorum. Yönetim kurulu üyesi Osman Dilsiz. Yönetim kurulu üyesi Hasan Uzun. Yönetim kurulu üyesi Ali Kır.
Yönetim kurulu üyesi Üzeyir Ekinci. Sanatçı masasından alkış gelmiyor. Yönetim kurulu üyesi Cengiz Han Dilsiz. Protokolden gelmiyor daha doğrusu. Bakalım ne olacak? Evet, güzel bir alkış istiyorum. Bu yönetim kurulu üyesine bu kadar böceğin içerisinde bir çiçek. Hanife Divli. Bayana alkış yok mu? Hanife Hanım geldi mi? Yönetim kurulu üyesi Cengiz Han'ı söyledik mi, Cengiz Han Dilsiz? Geldi mi? Yönetim kurulu üyesi Adem Divli. Yönetim kurulu üyesi Yavuz Hortum. Bak alkış buradan da gelmeye başladı. Güzel güzel oluyor bu. Şimdi bütün salon bir müzik geliyor. Siz de dahil ayakta olanlar hep beraber tempoyla. Bu yönetim kurulunun çok değerli başkanı. Çok heyecanlı bir şekilde geliyor. Gerçekten aylardır çalışıyorlar. Heyecanını bu akşam yenebilmek anlamında yönetim kurulu başkanımız, çok sevdiğimiz genç, yakışıklı, dinamik, siyaseti de bilen, sosyal hayatı da bilen, ekonomiyi de bilen ve Ege köyünü çok iyi tahlil eden Ege'nin güzel çocuğu başkanımız Fatih Aydoğan. Eller! Şimdi Fatih seni tam ortaya alıyorum. Eller! Harikasınız. Orası Fatih Aydoğan ve yönetimine.